Hello.
Hello. Việt Nam, Việt Nam.
Evet arkadaşlar, Vietnam'dan gelen kurtarma, arama kurtarma köpekleri enkaz altından birçok canlıyı çıkardılar.
Abi kendim verdim, sen mi? Bak şimdi. Bak ver. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gel. Merhaba. Merhaba. Gel bak. Ya bunlar niye içeride ya?
Mer- merhaba yaptığınızda o da yapıyor. Merhaba. Merhaba. Merhaba yaptım arkadaşlar, bakın. Maşallah.
Bana kızmamış.
Maşallah.
Bana pati verdi.
Bunlar arama kurtarma arkadaşlar. Vietnam'dan gelen bir sürü canlı çıkardılar enkaz altından. Arkadaşlar e, şu an havalandayım. Arama kurtarma ekibi Vietnam'dan gelen ekip şu an havaalanına geldiler. Ve birçok arama kurtarma köpeği birlikte. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Birçok birçok canı bunlar enkaz altından çıkardılar. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Yani yan yana altı yedi tane var. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Yani bu canlar da bir sürü can kurtardılar. Vietnam ekibi Hatay Havalanı'ndan. Şöyle göstereyim. Allah bizleri korusun. Yani Hatay'daki depreme ben de yakalandım. Ee, çok şükür sağ salim atlattık. Rabbimiz bizleri korusun bu tür afetlerden. Dostlar, Allah'a emanet olun. Bu yatıyor bu. Yorgun, çok yorgun.
Ben onun gibi bir köpek görmedim. Şuna benziyordu ama bu kadar mı akıllı olur bir hayvan?
Hı.
Yok vallahi. Çok iyiydi yani.